Miran? Neredeydin? Nereden geliyorsun?
Baban iyi Reyyan. Eğer onu sormak istiyorsan onun yanından gelmiyorum.
Ben babam kadar seni de düşünüyorum Miran.
Ciğeri yanmış, kömüre dönmüş zavallı ananızın gücü yetmedi. Sözümü tutamadım. Ne size sözümü tutabildim, ne Miran'ın benden soğuyan yüreğini ısıtabildim. Affedin beni.
Miran iyi misin? Bir şey mi oldu, ne bu hal?
Sana tutamayacağım bir söz veremem. Ama kendime verdiğim sözleri de unutmadığımı bilmeni istiyorum. İntikamım.
Yeter. Yeter artık. İntikam, intikam. Bana yaptığınız neydi? Almadınız mı intikamınızı? Yaşadığımız bunca acı yetmedi mi Miran? Onca söz, onca konuşma, içimdeki onca duygu. Ben seni sevmediğim tek bir gün bile geçirmedim. Ama görüyorum ki sen verdiğin onca sözün üzerine intikamını düşünmediğin tek bir gün bile geçirmemişsin. Geçirmeyeceksin de.
Araba nerede?
Garaja çekmiştik ağam.
İyi getirin hemen.
Hemen ağam.
Ya da dur. Kalsın. Seyis rahat hazırlasın.
Günaydın Miran Bey.
Günaydın. Kuzum. Çıkalım seninle bir gel. Gel.
Yok Miran, yok. Bu defa küsüp kaçmayacağız. Birlikte çözeceğiz bu işi. Mecburuz. Of Miran, of! Günaydın. Miran'ı soracaktım. Nereye gitti biliyor musun?
Atların oraya gitti gelin hanım.
Sağ ol, kolay gelsin. Ben yalnız gideceğim. Kolay gelsin.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Sen de mi uykun tutmadı deli olan gibi?
Miran'ı sormaya gelmiştim. Burada mı?
Geldi ya, geldiği gibi gitti.
Nereye gitti?
Kim bilir atını aldın mı bulana aşk olsun.
Benim için de bir at hazırlar mısın?
Tabii kızım.
Miran! Neredesin Miran, neredesin? Bulacağım seni.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin Akkız. Yürüyesin.
Zamanı tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Atuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden kağan olur, ondan kağan olmaz.
Yayını ger, okunu at Akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan yirmi üç Kasım Salı akşamı A T V'de başlıyor.